سلام دوستان، روز بخیر. حال شما خوب است؟ چطور هستید؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugünkü okuma parçamız Ateş başlıklı bir okuma parçası. Şimdi bu okuma parçasında geçen kelimelere bir göz atalım. Alfabetik olarak. Evet, ateş, ateş. Ateş giriften tutuşmak. İttifak, olay. İttifaken, tesadüfen. Esbab, aletler. İstifade, istifade faydalanmak. İstifade kerden, ikisi beraber. Evet, şu şekilde. İstifade kerden faydalanmak. İstifade etmek. İmruz, bugün. Berayı, bu da isimden önce gelir, için hali, ı için ya da sadece için. Berhort, çarpışma. Berk, yaprak. Bu ağacın yaprağı ya da defter yaprağı olabilir. Bisyar, çok. Ve kumeki, yardımıyla, bir şeyin yardımıyla. Beherhal, her halükarda. Evet, sol taraftan devam ediyoruz. Puhten, pişirmek. Pertov, ışın. Türkçe'de bu pertev diye de geçer. Peses, den sonra, bir şeyden sonra, bir şeyin ardından. Penah burden, sığınmak. Pey burden, anlamak. Tarik, karanlık. Tağyir daden, değiştirmek. Tevanisten muktedir olmak, ebilmek, yeterli kipi için kullanılan yardımcı fiilimiz. Cerekke ya da cirikke, iki türlü de okunabilir. Kıvılcım. Cehiden, sıçramak. Çakmak, çakmak. Çakmak taşında kullandığımız çakmak. Ham, çiğ, pişmemiş olan. Habiden, uyumak. Hot, kendi. Hurşit, güneş. Dahili, içi, bir şeyin içi.
Daşten sahip olmak, var olmak. Ra'd, gök gürültüsü. Ruşen kerden yakmak, ışığı ya da sobayı ya da televizyonu açmak gibi. Ruşenai aydınlanma. Zindegi yaşam, hayat. Sahten yapmak, imal etmek. Sebzi yeşillik. Serma soğuk. Senk taş. Senge çakmak, çakmak taşı. Şayet, belki, ola ki. Şule, alev. Şinahten, tanımak, bilmek. Gar, mağara. Gurub kerden batmak, güneşin batması. Faide, fayda. Kadim, eski. Karhane, fabrika. Keşf, keşif. Keşf kerden keşfetmek. Kem kem, yavaş yavaş, azar azar. Germ, sıcak. Germ kerden ısıtmak. Germa, sıcak. Guşt, et. Maşin, otomobil, araba. Merdum, insanlar, halk. Muhimterin, en önemli. Mühim, önemli. Terin de sıfatlarda en üstünlük bildiren bir son ek. En önemli. Hem, hem anlamında. Bazen bile dahi anlamında, de de anlamına da gelebilir. Heme, hepsi, tümü. Hemin ki er ermez, bir şey olur olmaz. Hengami, zaman anlamında, esnasında, sırasında. Evet, şimdi bir metnimizi bir defa okuyalım arkadaşlar. Ateş. در زمانهای بسیار قدیم مردم آتش را نمی شناختند. همین که خورشید غروب می کرد و هوا تاریک می شد، همه می خوابیدند. مردم در آن زمانها از سرما به داخل غارها پناه می بردند.
آن‌ها آتش نداشتند که با آن خود را گرم کنند. میوه و سبزی و گوشت حیوانات را هم خام می‌خوردند. یک روز انسان اتفاقاً آتش را کشف کرد. شاید هنگام رعد و برق درختی آتش گرفت و انسان شعله گرم و پرتو آن را دید. شاید از برخورد دو سنگ چخماق جرقه‌ای جهید و انسان پی برد که به کمک سنگ چخماق می‌تواند آتش روشن کند. به هر حال کشف آتش یکی از مهم‌ترین اتفاق‌های زندگی انسان بود. پس از کشف آتش مردم کم‌کم به فایده‌های آن پی بردند. کشف آتش زندگی مردم را تغییر داد. از آتش هم برای روشنایی، هم برای گرما و هم برای پختن غذا استفاده کردند. هرچه انسان بیشتر ترقی کرد، بیشتر توانست از آتش استفاده کند. امروز در کارخانه‌ها به کمک آتش ماشین‌ها و اسباب‌های بسیار می‌سازند. آتش همیشه دوست انسان نیست. گاهی دشمن بسیار خطرناکی هم می‌شود. جنگل‌ها و خانه‌ها را می‌سوزاند و از بین می‌برد. امروز انسان می‌داند که چگونه از آتش به موقع استفاده کند و به موقع آن را خاموش سازد. Evet arkadaşlar, ateş konulu metnimizi okuduk. Şimdi ayrıntılarına bakalım. Ateş, ateş kelimesi. Evet. Der zamanهای bisyar kadim. Çok eski zamanlarda, bisyar kadim, çok eski zamanlarda merdum, insanlar, halk, ateş ra, ateşi nemişinahtend, bilmezlerdi, bilmiyorlardı.
Hemin ki er ermez ne olur olmaz. Hemin ki ne olur olmaz. Hemin ki gurup mikert, batar batmaz. Ne batar batmaz? Güneş. Hemin ki hurşit gurup mikert. Güneş batar batmaz ve ne olur olmaz? Heva tarik mişot. Hava karanlık olurdu. Hava kararır kararmaz. Yani buradaki heminki, şuradaki er ermez anlamına gelen heminki, şurada hem grup mikert fiilini hem de tarik mişot fiilini ilgilendiriyor. Hem de mihabid. Evet. Pardon. Evet, buraya kadar. Heminki grup mikert tarik mişot. Yani güneş batar batmaz ve hava kararır kararmaz ne yaparlardı? Hemen herkes mihabiden uyurlardı. Uyurdu. Merdum, insanlar, der an zamanha, o zamanlarda, o dönemlerde, es serma, soğuktan ne yaparlardı? Bedahili garha, mağaraların içlerine, mağaralara penah mi buradan sığınırlardı. Penah buradan sığınmak. Anha onlar ateş ne daştan? Ateşe sahip değillerdi. Onların ateşi yoktu. Daşten söz konusu olduğunda öznemize onların anlamını verebiliriz. Yani onların yoktu. Nesi yoktu? Ateşi. Onların ateşi yoktu ki ba'an onunla, yani o sahip oldukları ateşle hodra kendilerini germ konent. Bakın burada germ satır aşağı düştü. Germ konent. Evet. Yani kendilerini onunla ısıtabilecekleri bir ateşleri yoktu. Yani onların kendilerini ısıtmak için ateşleri yoktu. Böyle tercüme ettik. Mive ve sebzi ve guşti hayvanat rahem. Buraya kadar bir öğe. Meyveleri, sebzeleri ve hayvanların etlerini de nasıl yerlerdi? Ham. Ham mihorden. Çiğ yerlerdi. Çiğ olarak yerlerdi. Evet. Diğer paragrafımız. Yekruz bir gün insan ittifaken, tesadüfen, hasbelkader ateşra ateşi keşfetti. Keşf kert. Şayet belki muhtemeldir ki hengami ra'du berk, yani gök gürültüsü ve şimşek sırasında, esnasında drahti bir ağaç ateş girift, ateş aldı, tutuştu ve insan şuleyi germu pertevi anra onun sıcak ve parlak ışınını, alevini, şulesini değil, gördü.
Şayet belki de, yani muhtemeldir ki ez berhordi dusengi çakmak, iki çakmak taşının çarpışmasından, yani birbirine sürtünmesinden, berhord çarpışma anlamında, Cirikke-i cehid, cirikke ya da cerekke iki türlü de okunabilir. Bir kıvılcım sıçradı ve insan peyburt ki anladı ki, neyi anladı? Ve kumeki sengi çakmak, çakmak taşının yardımıyla mitevanet muktedir olabilir, yapabilir. Neyi yapabilir? Ateş ruşen konet, ateş yaksın. Mitevanet ruşen konet, yakabilir, ateş yakabilir. Yani ateş yakabilir. Bir de tabi burada peyburt var. Peyburt, mitevanet, ateş ruşen konet. Anladı ki, muktedir olabilir ki ateş yaksın. Anladı ki, muktedir olabilir ki ateş yaksın. Ne demek bu? Ateş yakabileceğini anladı. Evet, cümlemizi böyle bağlayalım. Şuradan bakarsak ve insan çakmak taşının yardımıyla ateş yakabileceğini anladı. Ateş yakabileceğini. Bakın şurası. Ateş yakabileceğini, yani yan cümlemiz şuraya denk düşer. Mitevanet, ateş ruşen konet. Evet, böyle karşılaştırabiliriz. Ve herhal, her halükarda keşfi ateş, ateşin keşfi yeki ez mühimterin ittifakayı zindegi insan bu. Evet, buraya kadar hepsi beraber insanın, insan hayatının en önemli olaylarının biridir. Biriydi. Biridir demişiz ama insan bu, biriydi dememiz lazım. Evet, bu şekilde olması lazım. Biriydi. İnsan bu. İnsan yaşamındaki en önemli olaylar. Bakın en önemli olaylar. Mühimterin ittifakha. Mühimterin en üstünlük bildiren sıfat, terin sıfatı bu şekilde gelir. Yani ismin önünde yer alır. Bu şekilde olur. Mühimterin ittifakayı zindegi insan bud. Evet. İnsan yaşamındaki en önemli olaylardan biriydi. Peses keşfi ateş, ateşin keşfinin ardından, ateşin keşfinden sonra merdum insanlar kem kem, yavaş yavaş ve faidehayı an onun faydalarına peyburdend, muttali oldular. Onun faydalarını anladılar. Tabi anladılar dediğimiz için faydalarını diyoruz. Faydalarına vakıf oldular. Vakıf oldular dersek peyburden'e faydalarına deriz.
Keşfi ateş, ateşin keşfi zindegiye merdumra, insanların yaşamını, hayatını tağyir dad, değiştirdi. Ez ateş, ateşten hem berayı ruşenai, hem aydınlanmak için. Bakın burada hem, hem, hem diye devam ediyor. Hem berayı ruşenai, hem aydınlanmak için, ruşenai aydınlanmak. Hem berayı germa, hem ısınmak için. Ve hem berayı puştene gaza ve hem de yemek pişirmek için. Bakın en son hem de diye devam ettik. Hem de, hem bunun için, hem bunun için, hem de. En son hem de dedik. İstifade kerdend. Evet, faydalandılar, istifade ettiler. Herçi insan bişter terakki kerd, her ne kadar insan daha fazla terakki ettiyse, yani her ne kadar insan daha fazla terakki ettiyse ne demek? İnsan daha fazla ilerledikçe, insan ne kadar çok ilerleme gösterdiyse, bişter daha fazla tevanist, muktedir oldu, yapabildi. Neyi? Ez ateş istifade konet. Ateşten istifade etmeye daha çok muktedir oldu. Ateşten daha fazla istifade edebildi, faydalanabildi. Tevanist, bakın evet, tevanist, istifade konet. İstifade edebildi. Bakın tevanist dili geçmiş zamanda geldi ama ilk kendisinden sonra gelen fiil yine geniş zaman istek kipinde geldi. İmruz bugün der karhaneha fabrikalarda, karhane fabrika anlamında ve kumeki ateş, ateşin yardımıyla, ateş vesilesiyle maşinha otomobiller, arabalar ve esbabhayı bisyar ve birçok aletler, araç gereçler misazen yapıyorlar, imal ediyorlar. Zaten yapmak, imal etmek. Evet, diğer paragrafımız. Ateş hemişe daima dost insan nist. Her zaman insanın dostu değildir, arkadaşı değildir, yardımcısı değildir. Gahi bazen düşmeni bisyar haternaki, çok tehlikeli bir düşman da mişevet olur. Çok tehlikeli bir düşman da olur. Çok tehlikeli bir düşmandır da. Evet, haternak tehlikeli, haternaki tehlikeli bir. Bisyar da çok anlamında. Bisyar haternaki. Tehlikeli bir düşman. Düşmeni bisyar haternaki. Çok tehlikeli bir düşmandır da.
Cengelha ve hanehara, ormanları ve evleri, cengel orman, hane ev, cenge ormanları ve evleri mi suzanet, yakar. Yani suzanet yaktırır demek. Suhten yakmak, yanmak anlamında gelir. Suhtenden suz, suzdan da suzenden diye tirgen bir fiil türetilmiş. Suzandendir yani bu fiilin türemiş şekli. Yaktırır ama biz tabii buna yakar dememiz daha uygun. Yakar ve ezbeyn miberet ve ortadan götürür. Ortadan kaldırır, yok eder. İmruz insan midanet ki, bugün insan biliyor ki, neyi biliyor? Çigune ez ateş, nasıl ateşten ve mevki zamanında yerli yerinde istifade konet, faydalansın. Ateşten yerli yerinde nasıl faydalanacak ve mevki yerli yerinde zamanında anra onu hamuş sazet, söndürsün. Yani ne zaman onu ondan faydalanacak ve ne zaman söndüreceğini bilir. Şöyle yani şuradan bakarsak bugün insan ateşten nasıl yerli yerinde faydalanacağını, nasıl yerli yerinde faydalanacağını, çigune ez ateş be mevki istifade konet ve ne zaman söndüreceğini ve be mevki anra hamuş sazet, zamanında ne zaman ya da yerli yerinde söndüreceğini, nerede bunun fiili? Midanet, bilir. Evet. Evet, bu şekilde metnimiz tamamlanmış oldu. Bir sonraki okuma parçası dersinde görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hoda hafız ve ümmidi didar.